Herkese hayırlı günler. Medyanın yeni bir yalanı daha var. Bu da işte 18 yaşından küçüklerin yayına çıkması ve Sayın Hocamız Adnan Oktar'la görüşmesiyle alakalı. Bunu söylerken tabii medya hiçbir belge ve fotoğraf yayınlayamıyor. Sadece toplumumuzu kandırmak için çamur at izi kalsın mantığında hareket ediyor ki bunların hiçbiri tutmaz Allah'ın izniyle. Onun için medyaya boş gayretlere girişmemesini öneriyoruz. Zaten yaptıkları her iftiranın da kanun hukukla karşılığı verilecektir. Diğer bir konu bizim arkadaş grubumuzun içerisinde hanım arkadaşlarımıza karşı tüm kardeşlerimiz çok saygılı ve nezaketli yaklaşır. Hiçbir şekilde kusur göstermemeye çalışır. Kelimelerini çok çok özenli seçer, çok çok özenli davranır. Kesinlikle hiçbir saygısızlık, hiçbir nezaketsizlik asla ve asla olmaz. Bu da diğer bir konu. Hocamızın güzel meziyetlerinden ben bir iki örnek vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi daha önce arkadaş grubumuzun içinde olan Serpil Ekşioğlu, babası yurt dışında tedavi görüyor. Fakat tedavi süreci işte kötüye doğru gittiği yönelik haberler geliyor ve işte aile bireyleri artık fişini çekmeli miyiz şeklinde düşünmeye başlıyor. Serpil Ekşioğlu da işte saydığı için, sevdiği için hocamıza gelip danışıyor. Acaba böyle mi yapsak şeklinde fikrini soruyor. Hocamız da asla diyor, ne gerekiyorsa yapmaya çalışalım, tedavi yöntemlerini bulmaya çalışalım, araştıralım diye öneri sunuyor. Tabii daha sonrasında babası iyileşip ayağa kalkıyor. Bu bir tanesi. Diğeri de Oktar Babuna'nın babası Cevat Babuna işte kalp krizi öncesinde bazı çeşitli alametler oluyor ve hocamız da öneride bulunuyor. Hani gidip baktırsın kendisine diye, tedavi olsun diye bir sorun olduğunu anlıyor hocamız. Gittiğinde de doktorların açıklaması eğer gelmeseydiniz kalp krizi geçirecektiniz şeklinde bir açıklaması oluyor. Yine hocamızın burada titizliğini, şefkatini görmüş oluyoruz. Bir üçüncüsü de çok fazla var buna benzer konular. Ben sadece ana başlık olarak anlatıyorum. Yayında zaten o yayını izleyenler şahit olmuştur. Zaten bu söylediğim konularda yayınlarda geçmişti. Bir üçüncüsü de bir kan grubu lazım olmuştu. Hocamız yayına hatta ara verip o kan grubunda olan tüm kardeşlerimizi seferber etmişti. Gece vaktiydi hatta. Gece saat 2 civarı filandı. 1 ila 2 civarı olması lazım. Hatta daha ileri de olabilir. Bütün kardeşlerimizi seferber etmişti o kan desteğini sağlamak için. Hatta bu tip durumlarda hocamıza mesajla gelir, arama, telefonla da ararlar. Çünkü bilenler bilir, hocamız bu konulara karşı asla duyarsız kalmaz. Kesinlikle destekçi olur.
Onun için kimse hocamızın birçok kişi, dışarıdaki birçok kişi hocamızın sevgisine, şefkatini tam olarak bilmiyor olabilir. Biz hayatında defalarca kez şahit olmuşuzdur. Diğer bir konu, biz hocamızı niçin bu kadar çok seviyoruz? Çünkü Kur'an'a karşı çok titiz. Kur'an'ın hükümlerine karşı, ayetlerine karşı, Allah'ın hükümlerine karşı çok titiz bir davranışı var. Bundan dolayı biz de Müslüman olduğumuz için Allah'a şükürler olsun, hocamızın kitaplarından istifade ediyoruz, anlatımlarından istifade ediyoruz. Allah ayette kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım, sizi ona yaklaştıracak vesileler arayın diyor Kur'an'da. Hocamızın eserleri olsun, anlatımları olsun bizim Allah korkumuzun, Allah sevgimizin, vatan aşkımızın artmasına hep vesile olmuştur. Allah ondan razı olsun. Tüm kardeşlerimiz de böyledir. Tüm kardeşlerimiz, arkadaşlarımız hep hocamızın kitapları vesilesiyle, anlatımlarıyla daha güzel hale gelmiştir, daha güzel ahlaklı, daha sevecen, daha anlayışlı, daha iyi hale gelmiştir. Onun için Adnan Oktar hocamızdan Allah razı olsun. Onun üstündeki emeğimizi kimse unutamaz. Ölene kadar da Allah'ın izniyle cennette de inşallah Allah nasip ederse sonsuza dek yanındayız. Böyle içi boş saçma sapan iftiralarla kimse milletimizi de kandıramaz. Kanun hukukla da hepsinin karşılığı Allah'ın izniyle verilecektir. Herkese hayırlı günler dilerim.